Evet, herkese selamünaleyküm. Tüm izleyenlerimize merhabalar diyorum. Bugün de Subaşı Mezarlığı'ndayız. Çatalca Subaşı Mezarlığı'ndayız. Gene bir işimizi bitirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Şimdi sizlerle birazdan müşterimize teslim edeceğimiz, bitirmiş olduğumuz çift kişilik mezarımızın görüntülerini paylaşacağım. İstanbul Çatalca Subaşı Mezarlığı'ndayız şu anda. Gayet huzurlu, güzel bir köy mezarlığı. Tabii artık e, Çatalca'nın bütün köyleri mahalle olduğu için köy dememek gerekiyor. Subaşı Mahallesi ama bizim eski alışkanlığımız yine Subaşı Köy Mezarlığı diyoruz. Evet, mezarlığımızın giriş yolu. Böyle gayet güzel, şirin bir yol. Evet, bu şekilde hafif bir rüzgar var. Evet, böceklerin, kuşların sesleri. Bilmiyorum videoda gelebiliyor mu size ama gayet huzurlu bir ortam. Evet, köy çeşmesi, mezarlığın çeşmesi. Evet. Subaşı Mahallesi mezarlığındayız. Evet, bitirmiş olduğumuz mezar müşterimizin isteği doğrultusunda çift kişilik beton kalıp mezar yaptık. Dışı mermer değil, mozaik sıva dediğimiz sıva işlemini yaptık. Bakın, evet, merhum Bayram Mertoğlu abimizin mezarını. Dışı mozaik sıvadır. Beyaz çimento ve mozaik taneleriyle sıva yapıyoruz. Her zaman dediğimiz gibi bu sıvada iddialıyız. Gayet güzel bir sıva işçiliğimiz vardır. Sağlam. Müşterilerimizin birçoğu bu dökülür mü diyor ama bunun öyle dökülme gibi bir sıkıntısı olmaz Allah'ın izniyle. Bunu da garanti veriyoruz. Çünkü neden? Üstüne mermer koyduğumuz zaman mermer bunu bir çatı gibi muhafaza ediyor kıymetli izleyiciler. Evet, Bayram Mertoğlu abimizin çift kişilik kalıp beton, tuğla kullanmıyoruz mezarlarımızda. Çünkü tuğla kullanmak gerçekten sıkıntılı bir durum. Hani nerede olursanız olun mezar yaptırırken lütfen özellikle sorun mezar yapacak olan ustanıza veya esnaf arkadaşa. Benim mezarımda tuğla kullanma deyin yapılacak olan mezarda. Çünkü kıymetli izleyiciler, tuğla kullandığınız zaman bakın bu mezarın içindeki toprak, dolduruyoruz biz toprağı ağzına kadar. Çünkü bir çiçek dikildiği zaman, ettiği zaman, toprak olmadığı zaman hoş olmuyor. Ama toprağı da doldurduğumuz zaman bu toprak kışın yağan yağmurla ıslanıyor. Yağmurun suyunu çekiyor ve bu su buradan doğru toprakla temas eden tuğlaya, eğer tuğla yapılmışsa mezar, tuğla da suyu çekiyor. Ne oluyor? Tuğla ıslanıyor. Kışın çok soğuk zamanlarda don yaptığı zaman o su, suyun genleşmesiyle beraber bu sefer patlamalar, çatlamalar, oynamalar başlıyor. Ama kalıp betonda bu sıkıntı olmuyor kıymetli izleyiciler. Bu nedenle lütfen e, Mezarcınızdan yapılacak olan, ahirete göçmüş olan yakınlarınızın mezarını yaparken tuğla kullanmamasını özellikle istirham edin. Tuğla illaki tuğla kullanıyorsa da o zaman mezarın içine toprak doldurmayın ki daha uzun ömürlü olsun. Çünkü toprak ıslanacak, tuğla suyu çekecek. Kışın soğukta, donda da o su genleşmeden dolayı patlayıp çatlayacak kıymetli izleyiciler. İşte yan duvarlarımız mozaik sıvalı. Kırmızı ağırlıklı. Hafif bir kırmızı boya da kattık içine. Evet, Bayram Mertoğlu abimiz. Üstüne gene Marmara mermeri. Suluklarımızı gördüğünüz gibi sularımızı doldurduk. Gördüğünüz gibi. Evet, yazısı gene kabartma yazı. Evet. Kabartma yazı güzel, net okunur bir şekilde. Araya ara bölme mermerimizi koyduk. Boş olarak baş taşını da taktık. Evet, mezarımızın diğer taraftan da göstereyim. Evet, arkasına gene müşterimizin isteği doğrultusunda adını, soyadını ve Ayetel Kürsi'yi Türkçe olarak yazdık. Evet, dediğimiz gibi mezarımızı teslim etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Tüm esnaf arkadaşlarımıza hayırlı işler dileriz. Tüm ölmüşlerimize rahmet diliyoruz. Evet, hep beraber bütün geçmişlerimiz için bu Ayetel Kürsi'yi en azından okuyalım. Burada yatan ve tüm ölmüşlerimizin ruhuna hediye eylemek için. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesiye kürsiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Ya Rabbi, sen okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerden hasıl olan sevabı buradaki Bayram Mertoğlu abimizin ve bu mezarlıkta yatan tüm ölmüşlerin, tüm bu videoyu izleyen izleyicilerimizin geçmişlerin ruhuna hediye ediyoruz. Hepsinin mekanını cennet bahçesiyle, kabir azapları varsa affeyle ya Rabbi. Bizlere de inşallah Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak canımızı al ya Rabbi. Bizlere de hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip eyle. Evet, Subaşı Mezarlığı'ndan herkese tekrar selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.